Hani yeni gelen halka arzlarımız gerçekten çok güzel. Özellikle Koton ve Lila Kağıt'tan sonra devamı geliyor. Koç Metalurji ve Altınay Savunma popüler şirketler. Halka arzlara girecek küçük yatırımcı çok konuşuyor. En azından bir GYO, bir inşaat sektörü değil. En azından bence de tavan serisi olacak. Milyonlarca lotlar tavanda olacak. Umuyoruz tabii ki. Hazır rally içindeyken, hazır BIST 100 endeksimizde de rally içindeyken Sayın Solakoğlu'nun paylaştığı Koç Metalurji'nin onaylı izahnamesi gelmişti. Hap bilgilerini sizlerle paylaşalım. Yani sadece şu bilgilere bakarak aslında halka arz talep toplamasına katılabilirsiniz. 9-10 Mayıs gelecek hafta Perşembe ve Cuma günü talep toplamaları yapılacak. Koç MT kısa kodu ile halka arz menüsünden bireysel eşit dağıtım arkadaşlar. Katılım endeksine uygun 20 lira 50 kuruş. Katılım endeksini soran çok oluyordu. 20 lira 50 kuruştan 125 milyon lot, 2 milyar 562 milyon TL'lik hani devasa olmayacak, küçük de sayılmayacak bir halka arz geliri var. En azından güzel yatırımlara gidecek. 1.42 PD piyasa defter değeri oranı varmış. FK'sı 90. FK'sı çok yüksek. Neden 90? Buna bakmak lazım. Bireysel eşit dağıtım %70. Yurt içi kurumsala %30 ayrılmış. Nakit veya teminatla T1, T2 bakiye kullanılamaz. Bu ne demek? Örnek veriyorum. Cuma günü sattığınız hissenin parasıyla Cuma günü katılım sağlayamazsınız. Eğer Cuma günü halka arza katılmak istiyorsanız çarşamba günü herhangi bir başka hissenizi satıp nakite geçmeniz lazım arkadaşlar. Tahmini dağıtım demiş Sayın Solakoğlu. 30 lot yeterli olur diyor. 615 TL. Doğru. Ama garanti olsun 40 lot 820 TL yeterli olacaktır diyor. Biz ne diyoruz her zaman? Yedek akçemizden 1000 TL yeterli olacaktır diyoruz. Biz de 1000 TL ile başvuru yapacağız arkadaşlar. Fon kullanım yeri. Gelen parayı ne yapacaklarmış? %35'i ham madde yatırımı, %10'u mevcut üretim tesislerinin modernizasyonu, %35'i yenilenebilir enerji yatırımları, %10'u ham madde tedariği ve işletme sermayesi. Bakın borç yok. Güzel. Bence iyi. Konsorsiyum lideri de A1 yatırımmış. Onaylı izahname detaylı bilgilerini hangi bankadan katılacağımızı ki bence birçok banka %99'uyla katılabiliriz. Yine sizlerle bir sonraki videomuzda paylaşırız arkadaşlar. Bir önceki videomuzda paylaşmıştık kaç lot. 4 milyon kişi katılırsa 21 lot 430 TL yeterli oluyor. 3 milyon kişi katılırsa 29 lot 595 TL yeterli oluyor. Dediğimiz gibi 1000'er TL bence de yeterli olacaktır. Biz de 1000 TL'lik bir katılım sağlayacağız arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. Gerçekten güzel bir halka arz, güzel bir şirket. Umuyoruz tavan serileri de bol olacak. Biz buradayız. Görüşürüz.